Yana doğru çok aç. İyice açılsın. Heh. İyice in ama. Çekim için kullanıyoruz onu. İyice in, in, in. Öbür tarafa da. Şimdi öne makas yap. Öne makas. Yorgun halde olsun. Bayılacak gibi olsun ifaden. Peki overhead yap o zaman. Öne makas yapıyorsun, evet. Bacağını öne doğru at. İyice bir dizini yere doğru, öbür önde. Ayaklarını dar tutma. Heh. Eller hep geride. Sırtın yay gibi gerilsin. Şimdi overhead'e geç. Tam iyice in. Bayılacak gibi ol. Yüzündeki acı ifade olsun. Ha, kırmızı oldukça çekim oluyor, tamam. İyice çömel, çömel, çömel. Kalk. Yarım bırakma. Bak burası bir yay gibi olacak. Şöyle söyleyeyim. Ee, be, kalçan ve karnın yayın merkezi, omurgan yayın bir tarafı, bacakların bir tarafı. Kalçan o kadar gergin olacak ki yayın iki tarafı geri zaman ana gerginlik kalçanda olacak. Evet. Derin nefes alarak kalk. Belinin çukurluğunu görelim. Evet. Kalçan hep geride. Kalçan yayın merkezi olacak. Ok atıyorlar ya, ortada bir bağ var. Geriye kalça gelmedi şimdi. Başın yukarıda. Heh. Çek yukarıya. Okun iki yanı, yayın iki yanında ortada bir merkezi var. Kalça ve karın o merkez. Omurga ve kafa bir tarafı yayın, bacaklar bir tarafı. Ve böyle bu bütün vücut geriliyor ve gevşiyor. Geriliyor ve gevşiyor. En büyük yağ yakan hareket bu. Derin nefesi duyalım. İn, in, in. Başın geride hep. Evet, hızlı otomatik gibi, makine gibi git. Hızlan, bravo. Hızlandığı zaman enerji yakımı da hızlanıyor. Devam.
Evet, sırtın biraz daha öne doğru gel. Böyle göreyim çekimde. Heh. Şimdi ellerin sürekli yere dimdik olacak ve sen çömeldikçe bacağına doğru gelecek. Şey, diz, arka dizine göre gelecek. Arka dizine doğru. Heh. Şimdi kalk. Evet, bu hareketi yapacak. Salınacak ellerin. Evet. Eğer ellerin dizine, arka dizine doğru gelirse o zaman dikliğini koruyorsun. Kalk. Derin nefes. Eğme başını. Devam. Bayıldığını görelim. Devam. Ne kadar zorlanırsan o kadar... Yok yok, kaldıracağız. Sadece çömel. O sırtına, aşağıya sırtına indir. Heh. Tam çömel. Vücudun dimdik. Evet. Nefes ver. Çömel. Çömel. Ya bak burada da gene kalçan merkez, üstün bir yay, altın bir yay. Aşağı indiği zaman hepsi geriliyor, yukarı çıktığı zaman kasılıyor. Ve böylelikle tüm kasların karın olmak üzere çalışıyor ve gidiyor. Şimdi öne makas at, lunge yap, aynı o pozisyonda. İn, in iyicene, açık dizin e, yere doğru, öbürü de çok doksan derece kırılsın. Bravo. Makas at. Tükenene kadar yap. Bravo, bak nefes almaya başladın. Bütün nefes de oksijen gibi bütün yağları yakan olay. Evet, bu kalçalar için en etkin hareket. Bütünüyle alt sırt ve kalça ve arka bacak makasla kesiliyor gibi hareket ediyor. Ben bunu seksen kilo takıyordum ellerime. dört tane yirmi kilo plaka. Daha şeyde yapıyordum ve o zaman yukarıdan atlarken havada bırakma, bırakma. Yani o kadar çabuk bırakma.